Dünya mı karanlık yoksa ben mi görmüyorum? Yaşamak azap oldu, sürünüyor, ölmüyorum. Dünya mı karanlık yoksa ben mi görmüyorum? Yaşamak azap oldu, sürünüyor, ölmüyorum. Akşam güneşi başlıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl bulut yüreğimi ateşliyor. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl bulut yüreğimi ateşliyor.
Evet arkadaşlar, size Ferdi Tayfur dinletiyorum. Ee, bugün konumuz Ferdi Tayfur. Fonda Ferdi Tayfur çalmaya devam etsin. İki hafta kadar önce bir e, abimiz, bir arkadaşımız benden e, üç dört yaş büyük ama aynı akran, aynı çağdaş sayılırız. E, Ferdi Tayfur'a, Orhan Gencebay'a, Müslüm Baba'ya, e, İbrahim Tatlıses'e muhatap olmuş, onlarla, onların şarkılarıyla büyümüş insanlarız. E, böyle bir U S B hediye etti. İçinde eski bizim çağımıza hitap eden şarkılar, türküler falan vardı. iki üç haftadır taksi yaparken onları dinliyorum ve e, benim için çok nostaljik bir hava oldu.
Bizim dönemimizde, yani yetmişlerin sonu, yetmişler ve seksenlerin başında gençliğini, ergenliğini geçirenler için e, bu şarkıcılardan birisini mutlaka e, dinlerdiniz, sempatizanı olurdunuz. Yani fanatiği olurdunuz. Hatta birbirimize sorardık. Sen necisin? Ferdici misin? Müslümcü misin? Orhancı mısın? İbrahim Tatlıses'in de çok güzel sesi vardı. Çok dünyada gerçekten seçkin bir ses ama nedense İbrahim Tatlıses'in fanatikleri yoktu. Ama diğerlerinin e, mutlaka fanatikleri olurdu. Hatta e, Ümit Besen, Ümit Besen'i de çok dinleyenler olurdu. Ama çok katı fanatikleri onların da yoktu bildiğim kadarıyla. Ama bu üçünün mutlaka fanatikleri olurdu. Müslüm Baba'nın fanatikleri tabii en keskinleri olurdu. En duygusal, depresif filan, böyle işte kendini ciletleyen, o dönem ciletleme filan o kadar belki yaygın değildi ama böyle bir şekilde aşk acısına tutulmuş, depresyon içinde, yokluk içinde yaşayan insanlar daha çok Müslüm Baba'yı dinlerdi. O dönemler araba da yok çok. <coughs> Arabalar yaygın değil, araç. Mesela bizim e, mahallemizde, genişçe bir mahallede belki yüz yüz elli hanenin içinde veya elli altmış hanenin içinde bir insanda araba vardı. O da Anadol. Eski Anadol'lardan, hani eşeklerin e, kabuğunu kemirdiği, kaportasını kemirdiği. E, dolayısıyla arabada müzik dinleme gibi bir keyfimiz de çok olmazdı. E, taksicilere belki özenirdik. O zaman dolmuşçular, taksiciler işte böyle ellerini atarlar, işte direksiyonu tutarlar filan, böyle bir taksici raconu vardı. Yani arabesk dinleyerek taksi sürme, minibüsler. E, bana onları biraz hatırlattı böyle. E, İngiltere'de bunca akademik kariyerden, yazarlık, çizerlikten sonra taksici dolmuşçu olup e, böyle e, damardan şarkılarla coşacağımı, bunların beni etkileyeceğini hiç düşünmezdim, ihtimal vermezdim. Ama biraz da gurbet hissiyle filan herhalde. E, iki haftadır onu dinliyorum sürekli. E, çocukluğumuzda da dediğim gibi dinlerdik. Benim Ümit e, Ferdi Tayfur'la ilgili hatıralarım çoktur. E, İmam Hatip Lisesi'nde okuduğumu hep bahsediyorum. Biraz haşarı haylaz bir öğrenciydim. İşte evimize, bizim eve de gelirlerdi arkadaşlar. Mesela peder çok sert bir adamdı. Sigara içmez, içene e, kızar filan. Biz odaya kapanırdık. Kapıyı kapatır, sigaralarımızı yakardık. İşte bir teybimiz de vardı. Babam rahmetli, teyp lükstü o zaman. Yani bayağı bir lükstü. Herkesin teybi olmazdı. Televizyon lükstü filan. İşte kırk beşlik, altmışlık, doksanlık kasetler olurdu. Onlardan çıkınca alırdık bu meşhur şarkıcıların şeyi. Evimize geçer. Arkadaşlar da toplar. Beraber sigara içer. İşte bunları dinlerdik. Efkar dağıtırdık kendimizce. Muhabbet ederdik filan. Ya bizim eğlencemiz de buydu. Ee, Yine başka arkadaşların evlerine giderdik. İmam Hatip'te okurken özellikle bizim son iki üç sıra sınıfta, altıncı yedinci sınıfta, beş altı yedi yani lise son sınıflardayken takıldığımız bir arkadaş grubu vardı. Beraber kahveye giderdik. Hemen hepimiz sigara içerdik. Bazıları tek tük e, içse de onlar da bize katılırlardı. Özellikle sınav zamanlarında e, bir arkadaşın ailesi Almanya'daydı. Evinde o kalırdı öğrenci olarak. Ona giderdik. Hadi Recep sana gidelim. Güzel de bir evi vardı o zamanın şartlarında. Teybi var filan, kaseti var. E, giderdik orada işte güya ders çalışmak için sınavın bir öncesi gecesi. Mesela işte beşte, altıda, yedide okuldan sonra giderdik veya gece yürüyerek, tabii o zaman araba filan yok. İşte Uşak dediğimiz çok da büyük bir yer değil. E, bir ucundan bir ucuna sürekli yürürdük. E, öyle otururduk. Çaylar, muhabbetler, sigaralar ve tabii ki sürekli teyip dönerdi. İşte Orhan Baba'yı dinlerdik, Müslüm Baba'yı dinlerdik, Ferdi Tayfur'u dinlerdik, Ümit Besen'i dinlerdik, İbrahim Tatlıses'i dinlerdik. O dönemin şeyleri, meşhur şarkıcıları kimlerse onları döndürür dururduk. Çoğu zaman da işte sekiz on saat bir arada kalırdık. Kaynatmaktan ders de çalışamazdık. En son işte ev sahibi arkadaşımız çalışkan da bir arkadaştı. Ya Recep bize bir özetle bakalım şu e, neler var, yarın neler çıkabilir, en çıkabilecek yerleri ama söyle ha. Her yeri söyleme filan diye. Çünkü e, yedi sekiz saat kaldıysak yedi saatini onun boşa geçirdik. Son bir saatte de işte bir bilgi alışverişi yapar, e, geriye dönerdik filan. Böyle Ferdi Tayfur bu hatıralarımı canlandırdı. Bir başka hatıram da şuydu. Ferdi Tayfur'u dinleyince aklıma gelen bin dokuz yüz doksan dört yılı zannederim, Bursa'dayız. O zaman kırkıncı yurdu var. Güzel, büyük, yeni bir yurttu o dönem. Ee, eskiden dershane ve okul öğretmenler için seminerler yapılırdı. Mezunlar için. Eğitim fakültesini, fen fakültesini bitirmiş arkadaşlar ee, bir otuz günlük, bir aylık, kırk günlük bazen seminerlere tabi tutulur. Orada hem meslekleriyle ilgili, branşlarıyla ilgili konular hem de öğretmenliğin teknik tarafları, tecrübeli öğretmenler, en iyi öğretmenler tarafından verilirdi. Ben de o dönem işte Eskişehir'deyim zannederim. Bursa'daki o seminerin başında olduk onlara, işte arkadaşlara hadimlik yaptık diyelim, nezaret ettik. Kimya, biyoloji ve coğrafya filandı galiba. Kimyacıların başında ve genel programın akademik sorumlusu Necdet Hoca'ydı herhalde, şu an Almanya'da olsa gerek. İyi bir kimyacıydı o. Bir de böyle genç bir kimyacı arkadaş vardı. Hani çok tecrübeli hocaların yanında genç hocalardan çok iyi başarı göstermiş, performans göstermişleri de gençlere örnek olsun diye bu seminerlere hoca olarak çağırırlardı. Bir tane arkadaş, ismini hatırlamıyorum. iki üç yıllık ama çok iyi performans göstermiş. O da ders anlatıyor. Yani öğretmenlikte nasıl başarılı olduğunu, öğrencileri nasıl etkilediğini, dersleri nasıl anlattığını anlatıyor. Ama bu arkadaş efkarlı. Yani nişanlısından mı ayrılmış, böyle bir Sevgilisiyle problemi var. Yani bir kıza tutulmuş, erişemiyor, olmuyor filan, böyle problemleri var. Yani aşk acısı çekiyor, öyle diyelim. Ee, bunalım buhran içinde böyle filan işlerini yapıyor akşama kadar ama akşam çocuk böyle perişan. Tam o dönemde de işte Ferdi Tayfur'un Hadi Gel Köyümüze Geri Dönelim şarkısı çıktı. Çıkmış. Onu aldık. İşte yine o dönemin lüks aracı Doğan S L X. Yani o zaman Mercedes gibi çok lüks araba. Ona işte Necdet Hoca, ben, o çocuk, o arkadaş yani genç öğretmen arkadaş, bir iki kişi daha biniyorduk. Bursa sokaklarında Ferdi Tayfur'un Hadi Gel Köyümüze Geri Dönelim şarkısını dolana dolana geziyorduk. O arkadaşın efkarını dağıtmaya çalışıyorduk. Bu da benim için önemli bir hatıradır. Ee, İbrahim Tatlıses'in e, ilk şarkıları çıktığında ben zannederim ilkokul üç dörtteydim. Ee, neydi İbrahim Tatlıses'in ilk şarkısı? Ee, bak demin aklımdaydı, unuttum. Ee, Ayağında Kundura. Evet, Ayağında Kundura. Zannederim ilk çıkış şarkısı da o. Emin değilim ama onunla çıktı herhalde. Avrupa'dan bizim akrabalarımız gelmiş. İşte dediğim gibi araba falan yok. Dolmuşları, minibüsleri var. Teyp de yaygın değil. Onun teybine o İbrahim Tatlıses'in o kasetini ben e, evirip çevirip sürekli o yaşlarda, yani ilkokul dört beş belki orta bir, emin değilim. Ama böyle tam ergenliğe girme yaşlarım, genç çocukluktan gençliğe geçme yaşlarım dinlediğimi hatırlıyorum. E, böyle taksideki bu e, dinleme de beni oralara götürdü. İki haftadır dinliyorum. E, taksiye aldım pek çok insan, özellikle Indian, Hindistan kökenliler. E, bunlardan pek çoğu, hemen tamamına yakını bu Türkçe mi, Türkiye'den mi geldin filan diye bana sordular. Zannederim şuradan biliyorlar. Yani bir Türkiye'deki bu Ertuğrul Diriliş, Osman Gazi filan gibi filmleri onlar çok izliyorlar. Oradan da bazı Türkçe kelimeler biliyorlar. Hatta e, bana da kullanıyorlar. Bir tane Pakistanlı çocuk almıştım. Pakistanlılar münhasıran çok seviyorlar onu. Türk müsün, Türkiye'li misin? Evet dedim. O dedi bu kardeş, brother filan böyle hemen coşuyor. Dedim Türkiye'de bulundun mu hiç? Evet dedi, bulundum. Her yere gitmiş. İzmir, İstanbul. Adam Söğüt'e bile gitmiş. Ertuğrul Gazi'nin mezarına, muhtemelen filmlerden etkilenip. Indianlar e, yani Hindistan, Bangladeş, Pakistan o kökenli olanlar şarkıların içindeki Türkçe kelimeleri seçebiliyorlar. Muhtemelen o da şuradan. Bunların ortak dili Urduca. İngilizler orayı işgal etmeden önce bin sekiz yüz ellili yıllara kadar işte Babür İmparatorluğu var, Gazneliler var filan. Bu dönemde orada hani Türkiye halk devletler hakim, halklar, yerel halklar, binlerce dil var, binlerce din var filan.
E, oradaki o devletler de imparatorluklar ortak bir dil oluşturmak için orduca, yani Urduca, aslı orduca, ordu dili oluşturmuşlar. Askerlerin arasında anlaşabilsinler diye ve bu dili işte Farsçadan, Türkçeden, Arapçadan, yerel dillerden karıştırarak yeni bir dil, bir ordu dili oluşturmuşlar. Daha sonra bu dil hani binlerce dilin arasında ortak bir dil haline gelmiş. Onun için yani o bölgede yaşayan insanların kelimeler arasında Türkçe kelimeler de bulabilirsiniz. E, rastlayabilirsiniz ortak kelimeler. Onlardan pek çoğu o bu Türkçe mi filan diye e, şeyi tanıdılar, bildiler. E, İngilizler yani yerlilerden de böyle bilenler oldu filan. Hatta bir tanesi bir teyze dedi biraz konuşunca tabii ya dedi homesick çekiyor musun? Yani sıla hasret özleti, e, özlemi mi çekiyorsun dedi, bunları dinliyorsun filan dedi. Yine başka bir böyle orta yaşlarda alkollü bir kadını almıştım. Irish, İrlandalı. Ee, o da Türk olduğumu söyleyince işte şarkılardan bu ne nece filan dedi. Aa dedi Türk müsün dedi, biz dedi Türkleri çok severiz. Brother brother filan. Başladı bana İngilizlerin gıybetini yapmaya. İrlandalılar İngilizleri çok sevmiyorlar. Bu İngilizler işte şöyle ikiyüzlüdür, böyle adam satarlar, böyle ahlakları yoktur, aile kavramları yoktur filan. Yani kafasında ne varsa bana İngilizlerle ilgili bu şarkıdan mülhem anlatmaya başladı. Hatta alkollü tabii. Ee, yol bitti. Yani hani kadının da sözünü kesmiyorum. Yani yol bittikten sonra dört beş dakika daha bana İngilizlerin aleyhine konuşmaya devam etti Irish kadın. Yani bu tür e, hatıralarımız da e, oldu. Tabii olumsuz e, review verenler de olmuş. Hani Uber yaparken insanlar e, dinliyorlar. Ben de demek ki biraz ölçüyü mü kaçırdım? Ne yaptım? Yorumun birisinde de bilmediğim şarkıyı sürekli dinleyip durdu filan diye bana olumsuz yorum vermiş. Evet. E, yani böyle takside e, eski taksicilere özenerek Ferdi Tayfur dinliyoruz. Bana iyi geldi. Eski duygularımı depreştirdi. Eski hatıralarımı canlandırdı. E, bu hafta da bunu anlatayım istedim. Ferdi Tayfur'la sizlere veda edeyim veya selam vereyim istedim. E, tekrar sesini açayım ve onunla vedalaşalım.
Senden başka kimsem, kimsem yok demiştim. Ben şimdi uzakta hasret içindeyim. Sen yoksun yanımda, hayalindeyim. Anlatmadım.